Efendim hoş geldiniz.
Değerli aileler, değerli gazilerimiz, bugün burada milletimiz için gözünü kırpmadan şehadete yürüyen şehitlerimizin yakınları ile kahraman gazilerimize Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan adına Devlet Övünç Madalyası tevcih etmek üzere toplandık. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Öncelikle asırlar boyunca bu toprakların müdafası, milletin bekası, bayrağımızın ilelebet göklerde dalgalanması için canından vazgeçip ama asla vatanından vazgeçmeyen bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Allah onlardan razı olsun, ruhları şad olsun. Kıymetli kardeşlerim, git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar basayım. Hadi yavrum, hadi git, ya gazi ol ya şehit. Mehmet Emin Yurdakul şairimizin şiirinde ifade etmiş olduğu şehadet ve gaza ruhu bizi bu topraklarda 1000 senedir vatan sahibi yaptı. İnşallah kıyamete kadar da bu gaza ruhu ve şehadet ruhu bu toprakları vatan tutmamızı ve vatan kılmamızı sağlayacaktır. Değerli dostlar, bizim ecdadımız da, kahramanlarımız da, önderlerimiz de ya gazidir ya da şehittir. İşte bir gün bize de vazife düşerse, biz de vatan için fedakarlık yapmak durumunda kalırsak, bizim kılavuzumuz da kahramanlarımızın, ecdadımızın ve önderlerimizin gazi ve şehadet unvanları olacaktır.
Değerli dostlar, işte bugün bu topraklar için şehadet mertebesine ulaşan şehitlerimizin ailelerine ve kahramanlıklarıyla, fedakarlıklarıyla devlet için, millet için gazi olmuş gazilerimize Cumhurbaşkanımız adına madalya tevcihimiz olacak. Anadolu'da anneler evlatlarını kınalarlar biliyorsunuz askere gönderirken. Kınalı kuzularını toprağa, vatanın toprağına emanet ederler. Ama şehit anneleri bilsinler ki onlar da bize şehitlerimizin emanetidirler. Biz onlara devlet olarak, millet olarak, vatandaş olarak şehitlerimizin emaneti olarak bakıyoruz ve bakmaya da devam edeceğiz. Bütün şehit annelerimizin tekrar ellerinden öpüyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli katılımcılar, her sene 19 Eylül Gaziler Günü öncesinde Cumhurbaşkanlığımız tarafından vilayetlerimize gönderilen Devlet Övünç Madalyası tevcih törenleri yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız adına il valileri olarak bizler şehit yakınlarımıza ve gazilerimize bu madalyaları tevcih ediyoruz. Tabii ki bu madalyaların maddi değeri belki yoktur ama manevi değeri, bu milletin gönlündeki yeri çok önemlidir. Onun için ailelerimiz, gazilerimiz bugün takdim edeceğimiz tevcih Devlet Övünç madalyalarını göğüslerinde gururla taşısınlar. Biz de onların göğsünde bu madalyaları gördükçe bilelim ki bu topraklar için canından vazgeçenler ve bu topraklar için her zaman fedakarlık yapacak olan, kahramanlık yapacak olan bu milletin fertleri var diye bilelim ve biz de bu milletin geleceği konusunda herhangi bir endişeye kapılmayalım. Ben tekrar bugün bu tevcih törenimize teşrif eden değerli milletvekillerimize, değerli çalışma arkadaşlarıma, ailelerimize, gazilerimize ilim valisi olarak çok teşekkür ediyorum. Tekrar bütün şehitlerimizi, bu toprakları bize vatan kılan ve vatan tutmamızı sağlayan bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Yaşayan gazilerimize Allah'tan uzun ömürler, sağlıklı ömürler diliyorum. Ölmüş olan gazilerimize de rahmetler diliyor. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Olan taraflardan